Can çok az.
It's all about humanity.
Allah. Allah. Mermim. Of son anda be. Hadi gidelim.
Biraz.
Gel gel gel. Aa, araba geldi. Araba geldi. Soner dur. Dur abi, araba geldi bir dakika.
It's all about humanity.
Soner. Arabadan dur dur dur. Arabayı patlatma dur.
It's all about humanity.
Ya oğlum nereye saklanmışsın ya? Şöyle bir iniyoruz abi. Bu sefer yargı dağıtıyoruz, tamam mı? Ekiplerin içinden geçiyoruz kardeş. Hadi bakalım. <laughs> Gelen var mı?
Üstte de var. Üstte gelen var. Üstte bir kişi var ama bayağı uzak. Yanımızda da bir kişi var. Var.
Şöyle iniyorum abi. Aa, M dört gördüm orada.
Bir kişi iniyor.
Orada M dört gördüm abi.
Abi.
M dördün kokusunu aldım.
Tamam.
Şuraları hızlı bir şekilde lootlayıp hemen
Şuraları
kill arayalım. Ha?
arayalım. Ha.
Evet şu.
Evet, şu
Oğlum bir dur lan yerinde. Allah.
Allah.
Ah şimdi bir A K olacaktı var ya.
Bir
Şimdi bayılmıştın sen ya.
ya.
Ha, bir dakika dur.
Tamam ya, yeter artık.
Bitirdim bitirdim. Kime at?
Arkada bir tane daha vardı da ona sıkıyordum. O da ölür zaten. Yılan. Bak şimdi en, sol altta en başta köpek var ya.
Yılan. Yılan. Tamam.
Bak bu köpek.
Evet.
Şimdi kedi şuradaydı galiba.
Da
Ee, şurada şurada yılan vardı. Şurada da şurada da pelikan var.
Burada yılan var. Aynen.
Sol baştan. Şey verecek. Kar verecek abi.
evet.
Aha.
Araba geldi.
Bunun kapısı
Araba geldi.
Araba geldi, araba geldi. Araba geldi, geldi.
Bekle. Bekle. Gösterme. Bekle.
Lan aşağı düştüm.
Aa uçuyoruz lan.
Adem tam <laughs> alttan gidiyor.
Lan Soner uçuyoruz lan.
Lan lan
Kanka ben gelemiyorum.
<laughs>
<laughs> Ben kaldım burada.
Kanki. <laughs> Yeter ulan yeter. Ulan dur kanka şu şeyi öldürelim bari de A V M'yi alalım lan.
aşağıda kaldı.
Bir dakika abi o ya- yakıtı bitirme sen.
Kanka ben araçla gezeyim, siz onu öldürün de bari.
Bekle.
Açıldı kapı gel.
Ha açıldım, geliyorum bir saniye hemen. Ha bu havalanınca mı açılıyor acaba kapısı ya?
Bence öyle ol- oluyor herhalde.
Değil mi? Bence de havalanınca açılıyor bu.
Evet evet. Havalanınca açılıyor.
Gel abi girelim içeri. Neredesin? Ha içeride misin? Tamam. Etkinleştirdik mi şunları?
Şunun altında güzel loot varmış ya.
İçeride.
Bakayım bakalım ne çıkıyor bunun altında.
Tamam etkinleştir abi orayı da.
tam etki.
Orayı etkinleştirdim. Burayı da etkinleştiriyorum.
Tamam, şimdi çıkacak. Seni bir molotof atalım.
Kapı kapandı.
Kardeş, sana bir molotof. Sen seversin molotof.
Bir ona.
Evet. Abi red zone falan atıyor bu ha. Bak hala atıyor utanmaz ya.
Bomba atıyorum bir ona.
Yılanları öldür abi, yılanları.
Öldürdüm.
Allah. <laughs> Allah. A Sana bir molotof kardeş. E benim mermim bitti. Öldürmemiz lazım onu. Kar sıkıyorum adama.
Ters gidiyorum adama.
Adam mı? Lan. Yaratığa bak lan.
Yaratığa bak lan. Kim o?
Tam mermi bir çek.
Vallahi mermi bitiyor.
Şimdi dikkatli ol.
Mermiyi unuttuk.
Vallahi mermi, mermi unuttum.
Hadi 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 bitecek, hadi hadi hadi.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Lan hadi lan.
Lan hadi lan.
Öldü. Öldü. Güzel.
Öldü galiba. Ha?
Öldü. Allah kahretsin seni ya. Heh. Ver şimdi şunları. Göğnümüz neşelensin. Oo işte ya. A V M falan filan. Oo mis.
Ne verdi? Son eli patlatıp malına şeyine çökelim.
Soner.
İçecek bir şey var mı sende?
Aa, bir dakika, ben nasıl dışarı attım?
Lan ne oldu?
Ben nasıl dışarı çıktım lan buradan?
Oha!
Oha. Bir dakika, nasıl oldu o?
Gel bakayım.
Bir dakika, dürbünü açtım.
Bir de ben buradaydım.
Böyle sağ sol yapıyordum.
Dur ben kenardaydım. Geri git. Tam tam geri yürü. Olmadı.
Soner geldi mi? Nasıl dışarı attın beni böyle ya? Tamam hadi gidelim.
Bir tane içecek ver.
Geldim kanka.
Mesut arkanda bir daha var. Mesut bin bin bin.
Bot galiba.
Abi şurada bir daha var.
Dur.
Şurada şurada.
Nerede ya? Bot bot onlar bot ya.
Ha botmuş ya. Mermi bitirmek istemiyorum lan. Bak A V M sıkarım sana ha. Yapay zeka öl lan. Heh. Oh.
A V M var diyorsun yani kanka.
Vallahi ya.
Lanet bot.
Loot. Çok güzel. Şu uçağa bir gidebilir miyiz abi? Nerede drop? Nerede oğlum?
Tamam. Koşun gelin.
Aa, araba geçti.
Aa burada, burada
Tamam.
Araba geçti.
birini gördüm sanki. Aa burada burada.
Can çok az. Allah. Mermim. Of son anda be. <laughs> Ulan be. Ne yaşadık lan az önce?
Kanka dö dönemedim de fazla bunda ya.
Allah. Lan bota bak ya.
Bot o bot.
Botçuk.
Adem sekiz x var. Al sesler kanka.
Var var bende var kanka, alın.
Var var bende var kanka. Al.
Oo, burada M yirmi dörtler falan.
Abi adamları gördün mü?
Bu
Aynen. Aynen.
Bunlar ee, tam mermim bitti bitiyordum var ya.
e, bitiyor.
Bak M yirmi dört var.
Bak M yirmi
Ee, şu arabanın canı ve yakıtı nasıl? Bir de şununkine bakalım. Bu daha kötüymüş. Şunlara da bakalım.
Gördüm gördüm.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
İç lan iç. Şunları iç. İç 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 iç.
Kanka.
Benim zaten her şeyim full abi. Yelek dışında. Ee, M iki yüz kırk dokuz var burada. Soner'in silahı. Soner aldı zaten ben demeden.
Havada aldı. Daha drop yere düşmeden aldın sonra herhalde.
Şimdi, şimdi gelen var mı? Yok gibi. Hadi gidelim.
Basıyor biraz.
Gel gel gel. Aa, araba geldi. Araba geldi. Soner dur. Dur abi, araba geldi. Bir dakika.
Düşürdü beni, düşürdü beni.
Soner! Arabadan dur dur dur. Arabayı patlatma dur.
Çok iyi.
Oğlum.
Tamam tamam çok iyi. Beni kaldırın.
Geldim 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 geldim. Bir dakika geldim. Soner dur sen. Abi ben seni arabanın yanında zannettim var ya. Arabayı patlatmaya oynuyordum. <laughs>
Ya adam inmedi. Adam arabadayken kafasına vurdum silahı ya. Çok enteresan oldu.
Aa, kim aldı bu killleri lan? Bana bir tane kill geldi.
Ben aldım. iki tane ben aldım.
He. Bana gelmedi kill.
Groza ile dehşet saç.
Bir tane geldi sadece.
Beni araba mı ezdi beni? Ben nasıl öyle düştüm ya? Bir anda canım fullken.
Vallahi anlamadım ki.
Bunlar patlayacak galiba.
Abi bu arabayı çıkarma şansımız yok mu ya? Soner dur bir dur.
Hiç sanmıyorum.
Çık bir çıkart bir çıkması lazım ya. Dur ben de diğerine bineyim. Lan ölür müyüz lan?
Araç geliyor. Mu ya bizim araçmış. Ödüm koptu.
Abi aklım gitti. <laughs> İnin. İnin gel gel. Tamam bırak kanka.
Vallahi benim de aklım gitti lan.
Tamam patlat şunu lan. M iki yüz kırk dokuzunda patlat şunu. Patlat. Tamamdır.
Şimdi çıkar mı? Çıktı.
<laughs> Şöyle
Artık
Kanka araba patladı.
bir ses yaptık.
arabasızız.
Araba oğlum.
Evet artık arabasız abi. Tabana kuvvet.
Bundan sonrasını katırlarla devam edeceğiz.
Aynen. Topuk.
Şurada var.
Tamam o baygın.
Nasıl? Son anda zıpladı. Baygına bir tane vurdum.
Sen hiç gitme kardeş. Şu arabalarla bir basalım orayı. Ka- Arabayla mı kaçıyor?
Aa kaçıyor kaçıyor.
Bin. Bin bin bin.
Evet.
Bin bin bin. Soner bas Soner.
Bas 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 bas.
Gel bakalım.
Bas canı az, patlatayım arabasını. Bas bas bas.
Soner'de de M iki yüz kırk dokuz var be. Öf.
Soner yine gitti, koptu galiba.
Aa, adam burada. Allah. Ezemedim lan.
Bir iki tane vurdum adam ama. Neredesin neredesin?
Ya oğlum nereye saklanmışsın ya? Lan hayret bir şey ya.
Vallahi billahi yılan ya.
Burada sekiz x var kanka alacaksan. Soner'in yanına gidelim abi.
Var bende de var.
Soner gene koptu. Dünya ile iletişimini kopardı yine. Hadi gidelim.
About humanity.
A V M falan var mı?
Tamam. Var var, her şey var bende.
Yok yok, o adamda.
Geldim kanka geldim.
Geldi mi?
Ben onun kutusuna bak, çok şey yapmadım ya.
Hmm.
Mermi aldım sadece.
Ha?
Tamam. Kanka sen kullansana.
Bayağı uzun zaman oldu ya.
Canını full içeceklerine bas.
Tabii. Fullledim, bastım.
Adam arayalım ya.
Onlar bence Pochinki tarafından gelecekler.
Olabilir. Yüksek bir yerde ya da şu önümüzdeki evlerde de olabilirler. Sağlı gidelim. Aynen şu tepenin üstüne bir bakalım. Soner gel kanka. Şu kırmızı evde olma olasılıkları nedir? Abi niye niye saklanıyorsunuz?
Arkadaş nerede bunlar ya?
Niye niye? Soner uzaklaşma kanka. Aha önümüzde. Bas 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 bas.
Allah durdum. Vur kanka onu.
Lan oğlum.
Vur artık.
Lan be. Helal. Helal helal. Çok güzel abi. Çok güzel. Kanka. <laughs> Abi orada ağaca çarptın ya, mahvolduk ya.
on dört kill.
Ölüyorduk yemin ederim. Neyse güzeldi güzel.
Evet evet evet. Gidemedim.
Arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Şöyle bakalım abi. on dört leş on dokuz yirmi iki kill. Güzel. bin altı yüz otuz dokuz hasar. Fena değil. Güzeldi. Eğlendiğimiz maç oldu. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.